Sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, peynir dolgulu kırmızı biber yapalım. İlk önce benim sekiz tane biberim var. Üçünü sirkeli kırmızı biber yapmak için kullandım. Daha önceki videomda vardı. beş tanesini de peynir dolduracağım. Buna biberlerimi fırına attım. Şimdi iki yüz elli gram yağlı peynir, iki yüz elli gram da lor peynirini bir kaba alıyorum. Biraz doğranmış dereotum ve maydanozum var. Onları ilave ediyorum. Biraz çörek otu isteğe bağlı. Kahvaltı yanında kullanılabilir çünkü. Hepsini güzelce eziyoruz. Karıştıralım. İri iri kalmasın, dağıtalım güzelce. Bu arada biberlerimiz közleniyor. Közlendikten sonra güzelce kabuklarını soyuyoruz. Ortasından yarıyoruz. İçindeki çekirdeklerini alıyoruz. Biraz pul biber ilave ettim. Biz severiz e, kırmızı pul biberi. Hiçbir şey olmasa renklendiriyor, güzel yapıyor. Peynirin tuzuna baktım, hafifti. Birazcık da tuz ilavesi yaptık. Biberlerimizi temizlemiştik, piştiler. İçlerini dolduruyoruz bu şekilde. Sabah kahvaltılarında ideal. Akşam yemeklerinde de olabilir, tercihe bağlı. İstediğiniz kadar içini doldurabilirsiniz. Benim favorim tabii ki sirkeli kırmızı biber. Kesinlikle. Tabii ki bu da farklılık, değişiklik olması açısından denenebilir. Sizlere yaptığım için göstermek istedim. Bundan sonra tekrar biraz fırınladım. Ee, peynir erisin diye içinde biraz şöyle hoşluk olsun. Üzerine zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Deneyeceklere tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere başka bir videoda. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Beğendiğiniz videolarım için beğeni butonuna tıklamayı unutmayın.